Evet, çiçekleri bagajdan almaya gidiyorum şimdi. Hem markete de uğrayacağız. Evet, marketten iki üç tane poğaçayla eve doğru gidiyoruz. Tabii bagajdan çiçekleri almaya geldik. Evet, şimdi hemen alıyoruz. Of, güzel çiçeklerim ya. Tabii elektrikler olmadığı için şimdi bunları tek tek elimle en üst kata çıka- kadar çıkarmam gerekiyor. Hemen arabayı da kilitliyoruz. Ve büyük serüvene başlıyoruz. Evet. Çık in, çık in. iki üç defa falan yaptım. Hatta daha fazla. Şu an eve daha zor getirdim. Hiç şarjım yok. Elektrikler de yok. Şarjımı doldurduğumda tekrardan görüşeceğiz. Şarjımı doldurdum. Bakın şu yuvarlak olan para çiçeği. Para getirdiği söyleniyor. Şu tırtıklı olan ise onun ismi Aloe vera. İçindeki özleri çok yararlı. Diğer hakkında bir bilgim yok. Şimdi çiçeklere isim koyacağım. Fikri, Firuze, Karan, Ayan. Şimdi bunları hemen kestim. Ve katlıyoruz. Evet, bakalım bu çiçeğimizin is- ismi ne gelecek? Allah'ım çok heyecanlıyım. Ayan geldi. Artık bunun ismi Ayan olacak. Ayan, görüşürüz. Şimdilik de para çiçeğimizin ismini seçeceğiz. Evet, bakalım ne gelecek. İsmi ne geldi? Kara. Karan geldi. Senin de ismin artık Karan. Ve son küçük çiçeğimizin ismi de ne olacak acaba? Firuze istiyorum ne olur. <gasps> Firuze geldi arkadaşlar. Çok güzel. Firuze de bu. Evet, artık Firuze, Ayan ve Karan. Çok güzel oldular. Son ismimiz ise Fikri'ydi. Neyse, görüşürüz.